Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem sohbet videosu hem de e, araca biliyorsunuz güncelleme yaptım diye video çekmiştim birkaç ay önce. Güncelleme nasıl olmuş, nasıl kullanıyorum, bence nasıl, onu ko- konuşacağız. Evet arkadaşlar, güncelleme şöyle. Burayı bir es geçiyorum. E, güncelleme daha çok burada iş görüyor. Nasıl yani? Şimdi şurada hızı ayarladığımız bir bölümümüz var. Yani arabaya e, tabela okul, okuma kısmını kullanmadığımız zamanlarda işte kaçta gitmesi gerektiğini ya da bizim kaçta söylediğimizi e, maksimum seksen yap dediğimiz bölüm. Normalde bu bölüm buradan tek tek arttırarak işte onar onar, beşer beşer gidiyordu. E, buradan bir tane dokunduğunuzda beş, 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 beş giden e, bu sistem artık şöyle çalışmaya başladı. E, buradan daha hassas yapabiliyorsunuz. Mesela tam seksen ikiye buradan tek tek yaparak ayarlayabiliyorsunuz. Peki hızlı hızlı nasıl geçeceğiz? Yani hızı nasıl ayarlayacağız diyorsanız. Mesela ellide hızınız. Buradan basılı tutarak basılı tutup yukarı doğru beklediğinizde beş, seksen, işte elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksende bırakıyorsunuz. Daha hassas ayar yapmak istediğinizde ise buradan bir, iki, üç, dört, beş diye gidebiliyorsunuz. E, otomatik pilot e, beş kilometre hızı açtığınızda direkt buradan devreye sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında e, frenleri daha hafif, daha güzel frenleme yapıyor. Yağmurda çok daha iyi çalışıyor. E, onun dışında önüne kıran arabaları önceden sezip artık şey yapabiliyor. Normal bir şekilde e, duruyor ve yavaşlıyor. E, tabii bu arabalar makas atanlar için geçerli değil. Normal bir şekilde sinyalini verip geçen araçlar için geçerli. E, bunun dışında yeni gelen özellikler, yani e, geliştirilen özellikler şunlar. Burada ekranda gördüğünüz araçları görüyor ve araçları gördüğü zaman şunu yapıyor arkadaşlar. Ee, işte sağdaki araç eğer sert bir şekilde kayıyorsa ona göre manevra yapıyor. Eskiden bunu direkt sert bir frenle yapıyordu ama artık e, kendi daha hızlı düşünüp daha hızlı kararlar verebiliyor. Bu da bizim için çok güzel bir şey. Ee, otomatik pilotu bunun dışında ben trafikte kullanıyorum, uzun yolda kullanıyorum, şerit olunca kullanıyorum, olmayınca da kullanıyorum. E, otuz kilometreyle sağdan soldan dönüyorum. Çünkü kendim de kullanıyorum çoğunlukla. Benim için gayet eğlenceli ve güzel yolculuklar oluyor. Ee, bu olaylar dışında orta konsola multimedya kısmında bir yenilik var mı derseniz, multimedya kısmında bir yenilik yok. Hala normal eski multimedya kısmımız. Ee, zaten yeterince iyi ve hızlı, güzel. Ee, keşke çoğu arabaya geliyor. Ee, Apple CarPlay kablosuz bir şekilde gelse. Çünkü çok iyi olur gelse. Ee, yani M G umarım Avrupa'daki e, gibi bütün M G araçları aynı yazılımda tutar. Yani M G biliyorsunuz M G dörtlerde Vol bir, Vol iki diye araçlar var.
E, ama Avrupa'da V bir V iki olduğuna bakmaksızın, e, bütün yazılımlar aynı. Umarım bize de bu güncellemeler ve yazılımlar gelecek. E, çünkü, e, bütün arabalar aynı şekilde satıldı. Böyle bilgi de verilmemişti satılırken. E, benim bildiğim ve, e, görüşmelerim sonucunda M G dört iSmart'ı Haziran ayının sonuna doğru getirecek. Artık son onaylar verildi. Sadece, e, resmen start bekleniyor şu anda. Start verildiği zaman direkt iSmart'ı kullanmaya başlayabileceğiz ve çok güzel olacak. E, iSmart'ı kullandığımızda neler değişecek derseniz, işte arabayı ısıtabileceksiniz, soğutabileceksiniz. Pil sağlığınızı çok güzel etkileyecek çünkü direkt şarjı oradan açıp kapatabilirsiniz. Akşam araba, e, uyduya bağlı olduğu için artık kendi bir şekilde mesela hava birden soğuduğunda kendi iklimlendirmesini yapabilecek. Bu arabada bazı arkadaşlar iklimlendirme yok demiş. Şöyle bir şey, arabayı performanslı kullandığımız zaman fanını açıp kendi bataryasını soğutuyor. Ee, onun dışında batarya soğutma suları da zaten mevcut arabada. Ee, bunun dışında ısıtma olayı sadece arabanın daha hızlı şarj olmasını sağlıyor ve kışın açmanız öneriliyor. Yani yazın açmanızı önermiyorum. Çünkü yazın açtığınız zaman zaten hava sıcak. Bir de arabayı, arabanın bataryasını stabil bir derecede tut-, tutmaya çalışan bir derece var orada. Düşünsenize. Zaten sıcak hava ve o, e, hem bir soğutuyor bir ısıtıyor, bir soğutuyor. Bir... Gerek yok. Yazın gerek yok. Kışın, e, daha stabil menzil için ısıtmayı kullanmanızı öneriyorum. Bu da size bir, e, on beş kilometre bir menzil kaybına sebep olacaktır. Isıtma çünkü gerçekten, e, menzilden götüren bir şey. Bunun dışında herkes şunu sormuş. Isı pompası, e, olmaması hani zorlamıyor mu diye. Hayır, beni zorlamadı. Sadece kışın ısı pompası olan bir araba ne kadar menzil düşüyordur? E, beş kilometre, on kilometre. Ben de on beş kilometre düştü. Bu benim kullanımımla da alakalı. E, bunun dışında bu arabada L F P pil var. E, yorumlarda bana da bazı arkadaşlar, e, hayır N M C pil var, yol-, yanlış biliyorsun, sen bilmiyorsun demişler. Videoların hiçbirisini izlemeden gelip gelip bana yorumlar yapıyorlar. E, ben burada size asla yanlış bilgi vermiyorum ya da kimseyi övmüyorum. Ben olan şeyi söylüyorum size. Hiçbir zamanda hiçbir çekincem olmadı bu konuda. E, bunlar dışında hani araçtan nasıl, e, kullanıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar ben aracı gayet güzel kullanıyorum. E, şu anda biraz yağmurlu Ankara, o yüzden çok şey yapamıyorum ama, e, hani ortalamayı tutturamıyorum. Birden soğuduğu için hava ısıtmam gerekiyor aracın içine. Üşüyorum çünkü. E, ama şöyle on üç ortalamayla şu an kullanıyorum. Menzilimde gördüğünüz gibi fix bir menzil. Eko'da değil, normal modda. Ha, yeni güncellemeyle bir de şu geldi. Eco, normal ve sport modları aldığınız zaman araç menzilini değiştiriyor. Daha stabil bir şekilde değiştiriyor bunu.
Ee, bunun dışında güncellemeyle hani gelen başka bir şey var mı derseniz şu anda güncellemeye gelen öyle inanılmaz bir özellik yok. Ama Avrupa'daki güncellemeler geldiğinde bu araca tek pedalda gelecek. Ee, Avrupa'daki tam güncellemelerin hepsi geldiğinde bu araca multimedya ekranında şu üstten indirdiğimiz kısma da bir sürü güncelleme gelecek. Bunlar da bizi gerçekten mutlu edecek şeyler. Ee, iSmart konusuna hemen döneyim. iSmart yakında gelecek. Kullanabileceğiz. Çok güzel olacak. Onda güncellemeler gelecek. Arabayı işte artık ben en çok şey istiyorum onda. Aracın camlarını açıp kapatma da gelsin. Çünkü öyle bir yani zor olmasa gerek. Uzaktan cam açıp kapatacağız altı üstü. Onun gelmesini çok istiyorum. Ee, çok güzel olur çünkü. Çünkü artık bu araçlara güncellemeyle her şey gelebiliyor. Ya bir aracın ömrü yedi sene diye düşünün. yedi sene boyunca güncelleme desteği alacak ve yedi sene boyunca geliştirilecek araba gibi düşünmeniz lazım aslında. Elektrikler için konuşuyorum. Yani bunun dışında hani ne yapıyorsun sen nasıl derseniz e, aracı kullanırken çok mutlu oluyorum. Eğlenceli bir araç, güzel, hızlı. E, iSmart gelecek işte. Onunla ilgili bir e, şeyle M G ile görüşüyorum. Hemen diğer konuya atlamak istiyorum anlayacağınız üzere. E, diğer konu da şu. B Y D'de e, buradan B Y D kullanan arkadaşlara bir haber. E, Haziran ayının sonuna kadar bütün araçları geri çağırıp sim kartlarını takacaklarmış ve B Y D'ye de artık uygulama geliyor. Artık herkesin e, uygulama zamanı geldi. B Y D'nin uygulamasına biraz baktım, göz gezdirdim. E, gayet güzel bir uygulama. Asla e, kötü değil. Bayağı iyi özellikler var. Cam açıp kapatma var. Arabayı işte sinyal verdirme, farları açma, kitleme açma var. Bunun dışında mesela B Y D güncellemeli şey gelecek diyorlar. Bu Tesla'daki gibi açıp e, güvenlik özelliklerine bakabileceğiniz bir bölüm. Atto üç için konuşuyorum şu an tabii. Atto üç aracında baktım, gayet iyi bir araç. Hızlı, kuvvetli, güçlü. E, hatta Seal U gelecekmiş galiba. Ya Seal U gelecek ya Seal gelecek. İkisinden biri B Y D tarafında artık Türkiye'ye gelecekmiş. O da Temmuz'un ortası gibi, Temmuz'un sonu gibi gelecekmiş o araçta. Beklemenizi tavsiye ederim. O da güzel bir araçtır. Yani uygulamalar artık yavaş yavaş geliyor. Her şey e, yerine oturmaya başladı diye düşünüyorum. Mesela tebliğden kurtulmak için mesela e, B Y D'nin fabrikası biliyorsunuz artık kurulacak. B Y D Chery ortaklığı fabrika. E, yakında kuruluyor ve açılıyor. Ben çok merakla bekliyorum. Tebliğden bu şekilde B Y D kurtulacak ama bu sefer de yüzde onluk Ö T V dilimi ve Çin vergisinden kurtulup yüzde kırklık dilime girecektir bu. Atto üç için konuşuyorum. Diğerlerinin fiyatını bilmiyorum açıkçası şu anda çünkü. M G de tebliğden kurtulduğu zaman e, o Çin vergisini takılacak tabii ama takılmasa bile yüzde kırklık e, bölüme girecek. Elektrikli araç satışlarına geçelim. Satışlar nasıl derseniz şu anda e, baktığım kadarıyla güzel. Hatta klasik e, araçların fiyatını indirmek için yalancı ilanlar. İşte e, no, şu ara, şu anda arabanın sıfırı bir buçuk milyon gibi düşünün. bir bir dört yüz diyelim. Biz bir dört yüzü satılıyor. İşte bayilerde indirimle falan bir üç yüze falan bulabiliyorsunuz. E, dokuz yüz bine satmaya çalışan arkadaşlar var. Hala, e, yalancı ilanlarla bu arabanın fiyatını düşürmeye çalışıyorlar. Her arabanın fiyatını düşürmeye çalışıyorlar. Yani, e, iyice garip bir hal aldı bu iş. E, bunun dışında gerçekten hani ne derseniz elektrikli arabalarda kilometre önemli değildir. Şimdi buradan bana eğer, e, o elektrikli araba haterları veya, e, sahibinden de böyle çok ucuz araba almak isteyen arkadaşlar yazacaktır bu videonun altına. E, kilometre önemli değildir. Niye? Çünkü bu araçlarda zaten stabil bir motor yok. Yani bakın, ateşe ya da başka bir şeye temas eden bir şey yok. Evet, eskiyor. Eskimesine hiçbir şey demiyorum. Bataryası eskiyor. Bunda bir şey yok zaten. Şöyle düşünün, bu arabayı satacağım, bataryasını değiştirdim. Neyi eskimiş? İç dekorasyonu, donanımları eskimiş. Hani işte bu aynanın bu tarafında bir eskime var. Burada küçük bir, bir şey var. Ee, burada küçük bir şey var. E, bunlar üç yüz dört yüz bin lira etmez. Gerçekçi olalım lütfen. Bu araçlar eskidikçe fiyatları azalacak zaten tabii ki. Bunda bir şey demiyoruz biz. Ama şu da değil yani. beş yüz bin lira düşürelim bu araba bilmem kaç binde. Bugün bir haber gördüm. Ee, Tesla Model S kullanan birisi. Ee, ve bu araç altı yüz bin kilometrede yüzde yirmi taksi olarak kullanılıyor. Günde defalarca şarj ediliyor. D C'de hem de. Ee, altı yüz küsür kilome-, bin kilometreyi görmüş araç ve orijinal motoruyla, orijinal bataryasıyla devam ediyor. Bu aracın motorunu, bataryasını değiştirdiğiniz zaman, e, maliyetler ne kadar çok işi işte markalar artık değiştirmeye yatkınsa o kadar hızlı değişecek. E, fiyatlar düşecek. Motorunu bence değiştirmeye çok gerek yok. Ama bataryasını değiştirdiğiniz zaman bu araba sıfır oluyor zaten. Yani menzili aynı oluyor, daha yüksek oluyor. E, bu videonun altına lütfen bu yorumlarınızı belirtmenizi çok istiyorum. Çünkü, e, merak ediyorum sizin hakkınızda. Bunun dışında otonom pilotla ilgili de, e, sizlerle konuşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, ne araba kullanıyorsanız kullanın. Şu anda M G, Tesla, B Y D, e, başka işte Mercedes'in bu tam elektriklileri için falan konuşuyorum. Bakın bu araçlarda otomatik pilotu kullanırken lütfen telefonlarla oynayarak arabaya bırakmayın. Her şey olabilir. Yazılımlar, e, sıkıntı çıkarabilir. E, bu direksiyon dokunma olayı, direksiyon tutma olayı, e, veya işte sizi kameradan izleme olayları sadece sizin güvenliğiniz için konulmuş şeyler. Yani siz arabayı bırakın da sür-, sürsün denmiyor. Ona biraz daha var daha. O yüzden dikkatli kullanmanızı rica ediyorum sizden. Eee, Diğer satış videosu da şey gibi oldu, yatırım gibi oldu. Yatırım tavsiyesi değildir diye ekliyorum hemen. Ee, bunun dışında araçlar gayet iyi şu anda, bütün araçlar. Ee, son konumuzda Renault Twingo. Twingo yeni bir Volkswagen'le bir anlaşma imzalamıştı Renault, Twingo'yu yapmak için, ancak vazgeçmiş. Niye vazgeçtiği hakkında bilgilere ulaşamadım açıkçası. Ama büyük ihtimalle Volkswagen'in e, bu elektrikli furyasında çok etkisiz kalmasından dolayı olabilir. Çünkü yok, olmuyor yani. Volkswagen bu işi yapamadı bence. E, o yüzden de e, Çinli bir firmayla anlaşmış. E, bu firmada gerçekten L F P bataryada çok iyi bir firma. E, Twingo yirmi bin euroluk bir fiyatla gelecek ve gayet güzel olacak diyorlar. Umarım hemen üretirler de hemen görebiliriz. Bakmaya gideceğim. E, bunun dışında Kangoo'da Renault'da yine Renault tarafında. Kangoo bir milyon altı yüz bine satılıyormuş. Ticari araç, evet güzel de bir araç. iki yüz seksen üç kilometre menzili var W L T P'de. Ee, bilmiyorum açıkçası ne kadar hantal, ne kadar hızlı. Tam elektrikli bir araba. Ama e, ticari olarak güzel bir tercih olabilir. Sadece menzili bir tık düşük geldi bana. Yani W L T P'si iki yüz seksen üç olan araba umarım yüksektir. Hani yani kullanımla artan bir menzili vardır diye düşünüyorum ama hani Renault kötümserdir umarım diye düşünüyorum ama bence az bir menzil. Bir ticari için az bir menzil. Ha, ama yakın mesafeye bir şey taşıyorsanız taşımak için bayağı iyi. Ve tabii bu yüklü iki yüz seksen üç mü bilmiyorum. Yüklü ya da yüksüz biliyorsunuz değişiyor ticarilerde. Ee, bence fiyatı biraz yüksek. Biraz alta indiği zaman gayet güzel olacaktır. Ticari arayanlara da duyurulur buradan. Bakmanızı tavsiye ederim Kangoo'ya. Ee, bunun dışında abone olmayı, video beğenmeyi ve lütfen video paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Biz e, gerçekten emek sarf ediyorum bu videolara ve videolar benim için çok eğlenceli oluyor. Sizinle sohbet etmek çok eğlenceli. İzlediğiniz için ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.